Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Ee, birinci yılımız özel speedrun yapıyoruz. Can oynayamıyor maalesef. Onun için sadece şey işte bana bakacak. Ben burada Iron Golem keserek baş... Allah. Iron Golem kestim. Biraz da meyve... Ol... Vurma bana reis. Ben burayı keseyim önce bir. Elimde yemekler var. Başlayacağız. Zaman tutmayacağız. Zaten videonun süresi zamandır. Başladım. Şu an yani önceden başlamıştım.
evet.
Ben bu Iron Golem'i keseceğim abi. Neyse tamam. Ee, başladım. Tamam. Şurada bir portal var. Tamam. Portala gideceğiz bir dakika. Bu benim spawn point'im muhtemelen. Tamam. Tamam evet. Hemen.
Oha ne şanslı oğlum, portal var orada.
O bu arada gerçekten. Portala run. Sandığı da var. Bakalım neler var. Oha arkadaşlar.
Oha aşırı fazla şey.
Bu ne? Çok şanslıyız. Tanrı'nın mesajı.
Tanrım. Al hepsini, al hepsini al.
Arkadaşlar bu ne? Böyle bir şey nasıl? Hiç böyle bir şey. Arkadaşlar ben şanslıyım ya. Bir şey yok yani. Şey yapmayın. Sadece şans. Hemen bunları alayım.
Aynen.
Bunu da alayım. Şu mesajı okumak istiyorum. C C O Gaming'e abone olun aynen. Aa, gökten X P yağıyor.
Oha havadan sana X P yağıyor.
Neyse arkadaşlar, C C O Gaming'e abone olun. Tanrı'yı da yani Allah'a da şey yapmayın. Yani üzülürüz, biz de üzülürüz. Oha yukarıda X P batılı uçuyor. Neyse. Ben şimdi buradan evet bok ettim. Neyse. Portalı
Portalı tamamla, bir blokluk yer varmış.
tam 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 dur şu köşeye de yapacağım.
Oha havada chestplate uçuyor.
Oha chestplate uçuyor lan. Yapamıyorum. Neyse tamam. Oh be. Oha yerde şey var. Hemen alalım bir tane de büyülü elma yiyelim. Girelim içeri bakalım. Hadi bakayım gidiyoruz. Nedir o? Bura nere? Abi inşallah Fortress olur ve Fortress. İşte bu. Milyon tane blaze var ama nasıl yapacağız? Vurma. Keşke bir okum olsaydı. Neyse artık okum yoksa yok. Bakayım atlayabilir miyim? Buradan atladım.
Hadi o blaze'leri kes.
Bu arada bunlar yere gelmiyor ki. Oha. Dur dur dur.
Ulan bir vurmayın oğlum. Oha. Bu arada şu an
Oğlum alırsın sen.
çok fazlalar. Hemen bir tane daha büyülü elmamızdan yiyelim.
Büyülü elman var, sen ölmezsin.
Tekrar.
O kadar şanslısın oğlum. Ölürsen ağlarım ha.
Bu arada bence bu kadar Blaze kesmek yeter mi? Yok, biraz daha keselim abi. O bu arada deli gibi spawn oluyorlar ve shift'teymişim. Ben de diyorum neden gidemiyorum. Yani bir tane çıktı sonunda. İki tane çıktı. Seni de bir öldürsem. Üçüncü çıkmadı. Bir tane daha. Hadi bak hepsine vuracağım. Geberin geberin geberin. Bu arada bu o yani şeyin en sıkıcı kısmı. Hadi be, daha dakika kaç? Hala çok iyiyiz. Evet arkadaşlar. Bunu yapacağım arkadaşlar. Aha! Oha! Teşekkürler. Arkadaşlar gördünüz Blaze'ler nasıl çıktı.
O hayvan gibi çıktı Blaze'den.
Neyse o kadar zenginiz ki. Şey yol yapabiliriz o obsidyenle. Yukarıya doğru. Bir tane daha büyülü elmamızı yiyelim. Tam yola devam, hop hop. Şöyle bir hemen yol yapalım arkadaşlar. Çok ballıyız. Portalımız da burada.
Çık portaldan. Şu an bir dakika oldu.
Hadi bakalım. Evet, bir dakikayı geçmiştir ya. Bu kadar. Ee, neredeyiz?
Çık.
Shift'e çıkayım. Dur, shift'e çıkmayayım.
Neredesin? Dünya açılmadı.
Şunlar ne?
Bir ileri git.
Ha, benim şeyim. Benim attığım.
Dünya daha açılmadı. Bu ne?
Aynen, dünya neden açılmadı? Dur. Çankları düşeyim. Çankları o kadar gerek yok şu an.
Bu arada şu an sayıcı durdurduk. Şu an bir dakika otuz saniye.
Tamam arkadaşlar, bu ne? Bir dakika, sorun düzeltip gelelim. Arkadaşlar sorun düzeldi. Arkadaşlar direkt portalın orada başladık. Bunlara da ihtiyacım yok artık.
Oha.
Bu ne şans. Neyse. Sınırsız obsidyenimiz var.
Hadi bakalım.
Şunları koyalım. Hadi bakalım. Dönerek atlayışımızı yaptık. Muhtemelen yine iki saat sorun olacak ama bilmiyorum yani daha az olur. Çünkü bir tık çanklar aha, açıldı. Evet. Arkadaşlar Ender ejderhasını öldürmeye geldim. Biraz bekle. Öldüreyim. Can ondan sonra şey yaparız. Ne yapacaksak. Biraz bekle.
Hadi bak, bu speedrun'ı yeneceksin.
Evet. Yani şuradaymış bu. Oha, bu arada dünyanın en garip endine benziyor. Oha, bu ne?
Hadi Cem yürü.
Lan hiçbir yer yoktur. Ben başka yerden gideceğim. Şu arkadan dolanayım. Lan. Oha, teşekkürler. Gel lan Enderman. Enderman umurumda değil. Hadi arkadaşlar. Keseceğim. Oha, bu ne? İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Arkadaşlar gizli bir komut var. Onu yazınca Ender Dragon ölüyormuş. Bunu dediniz.
Ay bir, bir, bir vuruşta ölüyormuş. Bir vuruşta ölüyormuş.
Tamam. Vurayım, ölecek mi bir dakika.
Vur.
Gelsin be.
Vur Dragon'a.
Barış desin. Okum falan yok, onun için bekliyorum mecbur gelmesini. Bu Enderman'ler de.
Öl.
Bu arada hemen bir tane yedik abi. Bu arada hepsi bana geldi. Aa tamam, Ender Pearl de çıktı. Geldi geldi geldi, tamam. Bekle bekle. Bekle bekle. Gelsin be son defa. Sana hediyem var. <gasps> Aa!
Oha, Dragon ölmüş.
Arkadaşlar dünya rekoru kırdık.
Dragon ölmüş.
Arkadaşlar dünya rekoru. Oha arkadaşlar, speedrun nokta com'a bildirelim. Siz de yardım edin. Bakacağım.
Bak ölmüş. X P'si falan düştü. Düşmüş bak.
Oha arkadaşlar gördünüz.
Cem çabuk de deliğe gir. Deliğe gir de speedrun bitsin. Şu an iki dakika.
Tamam.
iki dakika şu an.
Pew. Arkadaşlar haha ezikler gelin. Dünya rekoru kırdım ben, haberiniz var mı sizin? Arkadaşlar bu arada gerçekten hile değil, tamamen şans. Neyse gideyim. Ölmeyelim artık. Ve arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Dünya rekoru.
Oha iki dakika. iki dakika.
iki dakikada speedrun dünya rekorumuzu kırdık.
Oha. Oha.
Arkadaşlar adım hala Dream, onu da değiştirmeyi unuttum.
Hadi atla.
Atla diyelim ve arkadaşlar çok iyi bir şekilde speedrun'umuzu yaptık. Arkadaşlar şimdi bana yardım eden Tanrı'yı aramak lazım. Durun bir dakika. Yeri kazalım. Oha. Lan. Bu ne?
Oha Tanrı sana ne yaptı?
Bu ne ki? Bu ne? Ne? Ne koydu? Hayır, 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 hayır. Hayır. Dın dın dın.
Buradan be, bence
Aa, Can'mış. Can sen ne ara geldin?
ben
Kaçtım ben.
oha çok zekisin. Ve arkadaşlar bu speedrun böyle legend bir speedrun'dı.
Evet arkadaşlar yani ne kadar iyi bir oyuncu. Bir dakika çakma, bir dakika çakmağın gücünü bitiriyorum şurada.
Bitti. Ölmem ben. Kaçıyorum. Bu yenmiyor mu? Bir dakika, parlayan karpuz yenmiyor mu?
Parlayan ne oğlum?
Bu ne, parlayan karpuz diye bir şey var oyunda. Bu yenmiyor mu? Bunun amacı ne? Sadece parlıyor mu? Arkadaşlar, benle fight atmak istiyor. Hemen gelelim, fight atalım. Gel buraya.
Dur ölürüm ben, vurma.
<laughs> Tamam tamam. Aa, ok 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 ok. Aldım, ne oldu? Gelmedi. Ne yapayım?
Yes, fight kazandım.
Aga be. İlk başta ben kestim. Pap pap pap. Neredesin? Bu arada arkadaşlar videonun sonuna birazdan geleceğiz. Azıcık daha şey yapalım böyle. İşte gezinelim.
Kutluyoruz.
Arkadaşlar evet. Bu bir şey. Bu speedrun'ı sizce neden yaptık?
Legend bir speedrun.
Peki bu speedrun'ı neden yaptık?
Neden? Çünkü Dream yapıyor ve çok izleniyor.
Hayır. Çünkü birinci yılımız.
Evet. Birinci yıl özel video arkadaşlar bu.
Ne haber? Sen ne yapıyorsun? Sen yürümeyi mi öğren? O, bu arada nasıl tek atıyorsun? Şey var, o, oku biliyorum da. Mesela az az vuruyorsun.
Cem bir gel ışından bana. Şuna.
Oha bu ne? Oha çok iyi.
Bak. Bak arkana bak, arkana bak.
Hadi gidelim. Ben yoluma devam ediyorum. Aldım bunları hop. Hadi ben oyunu bitirmeye koşuyorum.
Oyunu bitirdim ki.
Yo, bir daha bitireceğim. <laughs>
Hadi Cem gidiyorsun.
Toprak toplamam lazım biraz onun için. Kazanmak istiyorsam körlük. Vay. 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 He. Bu ne? Merhaba.
Bedrock. Bu arada Tanrı ne yapıyor sana?
Ben de anlamadım. Kesinlikle adı C N B K değil onun. <laughs>
E tamam ben dünyadan çıkıyorum ya.
Bay bay. Çık hadi. Hemen can çıksın. Bir dakika. Bir dakika dur seni şey bir dur.
Su kovan var mı?
Bir dakika. C N B K Y ayrıldı. Aa, ayrılmış C N B K. Tamam. Artık sorun yok. Oh be. Dur, dokuzunu birden atacağım. <laughs> Artık bu oyun oldu. Ha, su. Yey, yey. Cin, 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 cin.
<laughs> Oğlum bu ne?
Dur, sonuncu Ender gözünü de atayım, bunu da atayım.
Ve sonunda in- Bu arada arkadaşlar bunu ayrı bir video olarak atabiliriz. Kamera arkası gibi.
Aynen. Ve ayrıca arkadaşlar videonun sonuna gelip like atıp abone olursanız seviniriz.
Şu an.
Abone olan abone olmuştur. Aa, T N T koyuyor. Allah, T N T patlatıyor. Evet. G G. G G.
Oha, sen nereye gittin yerin altı? Ne yapayım lan?
Arkadaşlar. Lan beni gördü. Hayır. Bu arada ben gram hasar yemiyorum.
<laughs>
Hiçbir yerde göremiyorum. Hayır. Bu ne? Allah. Hala canım full benim. Şu an full değil. Ay, şu an normali full. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna gerçekten geldik şimdi. Ben kapatıyorum, hadi bay bay.